Kibrini yangından daha çabuk söndür. Değişmeyen tek şey değişimdir. Aynı nehirde iki kez yıkanamazsınız. Çünkü sonradan akan su ilk akan sudan farklıdır. Aslında insanlar hiç ummadıkları ve geleceğine inanmadıkları ölümü beklerler. Çok bilgili olman akıllı olduğunu göstermez. Gece vakti yakılan bir kandil gibi yanar ve söner insan. Çetindir yüreğin arzusuyla savaşmak. İstediğini ruhun pahasına satın alır. Dinlemeyi bilmediklerinden konuşmayı da bilmiyorlar. Karakter insanın kaderidir. Köpekler tanımadıklarını havlar. Kötü insanlar gerçeklerin düşmanıdır. Kendi dar ilgileri ve sorgulamadan kabul ettikleri görüşleriyle yaşayan insanlar hem hakikatin ne olduğunu bilmezler hem de hakikate karşı direnip muhalefet ederler. İşittiklerinde anlamayan sığırları andırıyorlar. Şu deyiş onların durumuna tanıklık eder. Varken yoklar. Altın arayanlar pek çok toprağı kazar ve az şey bulurlar.
Kendinizi başkasına anlatmayın. Sizi sevenin buna ihtiyacı yoktur. Sevmeyen de inanmayacaktır zaten. İnsanların karakterleri onların kaderleridir. Ve insanlar layık oldukları hayatları yaşarlar. Acınmaktansa kıskanılmak daha iyidir. Budalalar dinlerken sağır gibiler. Varken yoklar deyişi onlara ne de güzel uyuyor. İnsanların çoğu başlarına gelenler hakkında düşünmezler ve öğrendiklerini kavrayamazlar. Yalnızca kendi kanılarına inanırlar. Mutluluk maddi sevinçlerden ibaret olsaydı çayıra koşan öküzleri mutlu saymak gerekirdi.